Mazgerdo, Mazgerdo, zerim gureto, beşime ezbeto, velat xurt xortu. Mazgerdo, Mazgerdo, zerim.
Evet. Adını anons ettim arkadaşlar. Plaketlerini almak için sahnenin önüne gelebilirler mi acaba? Hanım Zeroğlu, Serpil Karık, Ali Ekber Aslan, Bedriye Durmuş, Hüseyin Çelebi, Musa Egeli, Ali Dinçer, Ayla Güler, İsmet Turan, Mehmet Malay, Ali Hıdır Kaya, Gülabi, Gülabi Geres. Evet, o arkadaşları sahnenin yanına davet ediyoruz.
Ve bir de burada bir şey daha ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz, burada bir katliam anıtı yapmak istedik. Hemen kentin önünde. Kırklar Baba'nın eteğinde. Ve şunu ifade ettik. Evet, o zaman çığlıkları gökyüzünü yararken kimse onların sesini duymadı. Ama işte şimdi bugün burada onların sesini duyurmak istiyoruz. Ve bu anlamda biz orada bir anıt mezar yaptık. O anıt mezarın yapımında çok büyük emeği ve katkısı olan Özer Özgen Bey'in katkılarından dolayı buradan kendisine teşekkür ediyorum. Ve eşi Kadriye Özgen Akçelik hanımefendiyi de sahneye davet ediyorum.
Ee, affedersiniz. Kadriye Hanım aynı zamanda Sağlık Eğitim Vakfı Genel Başkanımızdır. Sadece Mazgirt'te değil, aynı zamanda Dersim'in bir bütününe çok büyük emekleri ve katkısı olan bir hanımefendidir. Kendisine huzurunuzdan teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Başkanımıza yaptığı hizmetlerden ötürü bu yorgunluğu için, yorgunluğunu gidermesi için büyük bir alkış istiyorum sizlerden. Teşekkürler başkanım.
Saygıdeğer Mazgirtliler, Dersimliler ve Dersimlilerin dostları, hoş geldiniz. Bugün burada sizlerle beraber olmaktan dolayı duyduğum mutluluğu kelimelerle ifade edemem. Bu tertipte emeği geçen herkese, Sayın Başkanım Tekin Türkel'e, Mazgirt Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Ali Rıza Aydın'a ve herkese, hepinize huzurlarınızda eşim Özer Özgen, ben Kadriye Özgen Akçelik, Tunceli Eğitim Sağlık Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı olarak hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Hazret Sima!